Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda Jax oynayacağız. Karşımızda Kha'Zix var. Şu maviyi şöyle alıyorum. Normalde ilk red başlayacaktım. Bizim takım karşı invite denemesi yaptı. Onlara yardım etmek için gittim. Killsiz bir sonuç çıkardık bu invite denemesinden. Jax çok OP bir çar arkadaşlar. Tek başına bayağı taşıyabilen bir şampiyon. Kha'Zix'e karşılık umuyorum güzel bir sonuç elde edebileceğiz. İlk kanı döktük. Bizim Yasuo Olaf'a öldü. Sıkıntı yok diyelim. Kha'Zix ilk blue başlamıştır. Oradan red'e doğru gitmiştir. Bu vampiri de olacağını zannetmiyorum o yüzden. Yampiri'nin kalkanını kırdık. Yetenekleri basıyorum. Zaten manamız hemen fulleniyor. Hemen buraya da gidelim. WP. Gayet güzel bir gank yaptık bu adamda. O Olaf altı olmadan onu bir kere daha keselim. Yardım. Yardım Yasuo. Tamam, aldın sen bunu. Yasuo onu alacaktır ya. Al artık. Tamam. Asistim soğudu ya. Güzel. 2 asist aldık. Bot da bir kill aldı Vayne. Vayne'in bir kill olması bizim için çok iyi oldu. İlk item olarak üçlü kuvvet gideceğim. Valla ilaç sindiren de alabilirim. Ama üçlü kuvvetin vereceği saldırı hızını Çok güzel kullanacağım yani. Üçlü kuvvet. Arkadaşlar bu maç böyle hafif bir can çalma. Zaten mahvolmuştan gelecek kadar yetecek bana. Bir can çalmalı. Böyle tak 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 vuran böyle. Tam attı bu adam base. Kanka yok. Gitme. Kanka yapmasaydın keşke ya. O Kha'Zix sana bir tane vuracak şimdi yamulacaksın. Hayda. Harbi misin? Vallahi aldı. Helal Yasuo. O Kha'Zix niye öyle bir aptallık yaptı? Vallahi Yasuo oynadı. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey olmasını. Kha'Zix bir Q'yu vuracak, Yasuo tek yiyecek diye düşünmüştüm. Olsun, bize yaradı sonuç olarak. Benim bir kere daha ölmüş. WP kınık. Dileneceğiz gel. Bota gideyim. Şu Blue'yu da alayım hatta. Farmda ne kadar önde olursam benim için o kadar iyi olur. Blue'yu alıp 6 level olur muyum? Yok, olmam. Şu bota bir gank atıyorum.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Geldim. Burada bir kapan vardı. O kapana basmam umarım.
Alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin.
Tut şu adamı. Bu adamın gideceği bir yer yok. Çok güzel WP bir kill oldu bu. Vur buna da. WP işte bu ya. Gidelim hemen buradan aleve. Ejder yardım. Bottan ejder için yardım istedim. Birlikte alacağız burada bu ejderi. Ejderin vuruşları dodge'layamıyoruz. Bunu yeni öğrendim bu arada. Aldık hemen burada ejderi. Çarpımızı da güçlendirmiş olduk. Şu anda takıma yani Yasuo'yu kastırdım. Vayne'i yine kastırdım biraz daha. Ona da bir kill verdim. Takımı bayağı kastırdım yani. Farm'a bıraktım artık. Paso herkese gank atıyorum. Gittik. Çok güzel.
<laughs> Bak nasıl oynuyor. Bir hareket yaptım o adama. İşte bu be. Tamam, support'a karşılık. Bir E'yi açtım. Ölmeyeyim. Yardım. Adamın da flash atacağını tahmin edemedim. Ya hemen ultiyi bastı. Bir level ulti zaten 6 saniye diyebiliyorum. 5 de olabilir. Her türlü alırız diye düşündüm. 400 hasar yedik kuleden. İyi güzelinden bir hasar yedik kuleden. Pırıltı alacağım. Alaz cevher alacağım. Hatta biraz bekleyip üçlüyü alacağım. Bilmiyordum üçlünün bu kadar şey olduğunu. Yani alınabilir olduğunu bilmiyordum. Bakmadım çok. Tamam. Tamam, güzel. Hemen aldık bu ejderi. O ejderi tek başıma almam mümkün değildi ya. Bulut mu ya? Keşke okyanus verseydi. Yeni okyanus ejderi çok OP. Yeni yeni diyorum da üstünden hemen hemen bir yıl geçmiş. Belki geçmiştir bile bir yıl. Alalım hemen burayı. Güzel bir can çalmamız var. Onu zıplat. Kaç bana oğlum. Hadi Jax. Hadi Jax. Baitle onu, baitle onu. Ama asist alaydım iyiydi be. O kadar geldim adamdan hiçbir şey alamadım. Geldim hemen buradan. Şunu hep karıştırıyorum ya. Arkadaşlar 0-1-7. Gerçek bir jungle olarak. Ondan bir çarp atıp asist almaya çalıştım ama nafile. Flash atmama değmezdi ama bir asist için ya.
İşte bu ya. Ya yardım abi ya. Alma vallahi şunları. 9 tane asistim var, daha ne yapayım ben? Hop, çarp atmaya geldim. Sadece çarp atmaya geldim. Abi alabilir miyim? Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi base atacağım. Şimdi base atmam için gerek yok ya bunları almam. Biraz durayım. Şu adamı keseyim hatta abi. Selam canım. Aldım bu adamın F'yi. Hayır. Yardım. Hayır. Hayır. Ya Yasuo ya. Yasuo ya. Bir tane daha ye. Ne olacak ya? Bir tane daha ye yani. Arkadaşlar gördünüz mü öldüğümüz yeri? Adam şuradan açtı ultiyi, biz tam şu sınırda yani çalıya bir adım 2-3 adım kala öldük ya. Ya umudumuzu alıp ters çevirip bize geri iade ettiler. Şimdi AD, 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 AP, AP. Kasetin zaten düştü. Ben dümdüz çelik kaplamalı çizmeyi alıyorum. Buradan mahvolmuşa gidiyorum. Vayne de o sırada 3'te 3 atıyor. Biz bu maçı kazanıyoruz sonra. Helal Vayne. İşte benim ADC'm. İşte benim ADC'm. Vayne'i kastırdık ve yaramış yani valla. Geliyorum. Geliyorum. <laughs> Geliyorum. Öleceğim mi kankam? Öleceğim mi, polis mi çağırayım ya? Kha'Zix bende. İçtim bir tane pot. Batırırım kafana Kha'Zix. Batırırım kafana. Sopayı vururum vallahi lambayı. Lambayla gezen bir... Hop güle güle kankam. Ben burada farmingleyeceğim. Yani kill almak istemiyordum ama beni zorladılar. Gel kanka. Devam kanka. Arkadaşlar kill al diyorlar ya. Yani kill almadan bu maçı bitirmek istiyorum ama resmen öldür bizi Jax diye bağırıyor karşı takım.
Aga be, onu alamadık. Onu zıplatırsam o ölür bu arada. Geldim. O. Neyse, satmayayım. Satmayayım ya soyu. Aa, bitti maç. GG. GG. Arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz like atıp kanala abone olursanız çok memnun olurum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.